Şimdi Mersin İdman Yurdu'ndan şu an mevcut başkan da dahil, bir önceki başkan da dahil, 10 önceki başkan da dahil. Ya şunu bir tane resmi evrak verin değil, bir tane resmi evrak veren çıkmaz. Gerçekten çıkmaz. Bakın Vahap Seçer yönetimi hani bu TAS'taki, UEFA'daki borçları falan yapılandırdı ya. Ne yaptı? Dedi ki güvendiği bir avukata, dedi ki kardeşim buna bakın. Yani para gidiyor mu gitmiyor mu?
Hı hı.
Yoksa gelene ver gidene ver. Yani hani başkan sıkıştık para ver, para veriyor, para kayıp. Mersin İdman Yurdu'ndaki sorun burada. Yani parayı ve tamam versin insanlar ama para nereye gidecek? Yani senin mesela banka hesabın neresi kardeşim? Ziraatta mısın? Halk Bankası'nda mısın? Parayı nasıl değerlendiriyorsun? Kısa vadeli borcun ne? Uzun vadeli borcun ne? İcralık borcun, hiçbir şey bilmiyoruz şu anda.
Hı.
Hiçbir şey bilmediğiniz yerde insanlar size niye para versinler?
Doğru.
Biz işte günlerdir Muharrem abiyle bunu programda ısrarla vurguluyoruz. Diyoruz ki bakın sayın yönetim. Niyeyse bunu duymuyorlar. Ama bakın şurada başka bir şey söylesek hemen yok o online, bu online, şu online, şu taraftar grubu, şu fan filan hemen lince başlıyorlar. Günlerdir çağrıda yapıyoruz. Bir kişiden ses çıkmıyor. Bir kişi de çıkıp demiyor kardeşim benim banka hesabım bu. Banka hesabımdaki varlığım bu kadar. Borcum bu kadar.
İhtiyacım bu kadar.
İhtiyacım bu kadar. Kısa vadede vermem gereken şey bu kadar diye kimse vermiyor yani.
Ödemem şu kadar.
Ya şimdi hepimiz mesela bir ekonomi idare ediyoruz değil mi? Ben kendi evimin ekonomisini idare ediyorum. Siz bu şirketin ekonomisini idare ediyorsunuz. Desem ki ya Nil Hanım çok ayrıntılı olmamak kaydıyla bize mali durum hakkında bir bilgi verin desem dersiniz ki ya işte ay sonunda şu kadar personel bu kadar ödemem lazım, SSK bu kadar, vergim bu kadar, kiram bu kadar.
Evet.
Kabaca söylersiniz. Ya da Muharrem abi der ki ya ben işte apartmanı yönetiyorum. Havuz gideri, elektrik gideri, su gideri, kabaca giderimiz bu. Ya koskoca kulüpten böyle bir şey gelmiyor günlerdir. Biz günlerdir söylüyoruz ki ya kardeşim rakamı söyle.
Biz de
Hı hı.
Biz de yardımcı olalım.
yardımcı olalım yani.
Yani bu sezonu kapatacak rakam ne? 10 ise 10, 20 ise 20.
Bunu dile getirelim. Biz de yazalım, çizelim.
Ama söylensin. Yani artık kentteki kanaat önderlerine, iş insanlarına da bir şey diyemiyorsun. Hani insanlar şeffaflık yok.
Çünkü şeffaflık yok.
Yani verdiğin paranın nereye gideceğini bilmek istemez misin?
Onlar da öyle diyor. Zaten onlar öyle diyor. Diyoruz ki tamam yardım et diyorsun.
Evet.
Mesela diyorsun ki atıyorum MIP. Yardım et.
Para nereye gidecek?
Para nereye gidecek? Ne kadar lazım diyor. Bir de gösterin diyor yani.
Ve karşını da gösteriyor.
Tabii gösterin. Mesela geçmiş dönemde biz belediyeden para alırken bir önceki belediye başkanı Sayın Kocamaz döneminde yönetim para veriyordu. Karşılığında akşam dekontları götürüyorduk.
Hı hı.
Şuraya yattı diye alıyordu bizden.
Hı hı.
Yani bunu istiyordu.
Takip ediyor.
Ya
Tabii.
Evet.
veriyordum ama bu parayı da bana nereye verdiğinizi göreceğim diyordu.
İspat edeceksin.
Tamam göreceğim.
Evet.
Büyük firmalar, kurumsal firmalar şunu da yaparlar. Mesela Mersin Liman İşletmecisi'ne ya da nükleer santrale atıyorum. Dediniz ki bana 10 milyon verdiniz.
Buradaki yönetim inisiyatifini kullanıp size 10 milyon verse bile bir üst yönetim der ki ya kardeşim şimdi sen bunu verdin de bunun sosyal sonucu, sportif sonucu ne? Onu da iste. Yani de ki kardeşim ben sana el altından elden 10 milyon veremem ama bana de ki şu oyuncuyu ben alacağım, 15 milyon masrafı var. Ben götüreyim parayı vereyim, oyuncunu al.
Hı hı.
Ya da tesis mi yapacaksın? Tesis için ne kadar ihtiyacın var? 20 milyon. Tamam, tesisi ben yapayım. Ödemeler dengesini ben kontrol edeyim.
Geçmiş dönemde MIP öyle yapmış ya dedi ya. Tesis yapacağım demiş.
Tabii.
Para vermeyeceğim sana.
Evet.
Tesisini yapacağım.
Şu an dünyadaki bütün finansal kuruluşlar böyle çalışıyor zaten.
Göster.
Mesela Dünya Bankası ya da Avrupa Yatırım Bankası Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne kredi veriyor. Diyor ki bunu nerede kullanacaksınız? Sayın Vahap Seçer diyor ki ben bunu ishalatında kullanacağım diyor.
Hı hı.
Adam diyor ki tamam yaptığınızda ben onu o zaman göreceğim. Yani ishalatı evet.
Onu şerh koyuyor zaten. Şerh koyuyor.
Belki görünce bir basamak daha yukarı çıkacak.
Belki bir tık daha artıracağım.
Leasingler tıpkı öyle değil mi? Leasingler öyle ya.
Evet, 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 evet.
Basamak basamak geliyor.
Şimdi Ersin Mayurt yönetiminin geçen yıl işte o Sayın Vahap Seçer bir reçete yazdı ve şeyi komadan çıkarttı.
Hı hı.
Aslında bir de yol da gösterdi. Dedi ki kardeşim bir her şey hukuki olacak. Yasal olacak, kayıtlı olacak. Ben nasıl ki avukatım günlerce, aylarca bu işin üzerinde durdu, dosyaları tek tek inceledi, ona göre ödeme planını çıkarttıysa sen de bundan sonra bunu yapacaksın. Şimdi orası hukuki, diğer taraf eski usul. Öyle olmuyor. Yani üstü kaval altı şişhane gibi oluyor.
Olmaz.
Şimdi reçete reçete diyorlar. İşte reçetenin alası bu. Türkiye'de şu an inanın kulüplerdeki bu kaçağı kesin. Hava kaçıran yerleri kesin. Bir kulübün batması mümkün değil. Batmaz, mümkün değil, batmaz.
Hı hı.
Hele hele Mersin gibi bir yerde mümkün değil batmaz. Fakat kaçak çok. Yani bugüne kadar o kadar çok para buharlaşmış ki Mersin'de. O kadar çok para kaybolmuş ki. Yani 2014 yılında bir haber yaptım. O haberle Türkiye Spor Yazarları Derneği'nin ödülünü almıştım. 2 yıl içerisinde Mersin İdman Yurdu'na gelen giden imza atan, ayağı topa değen değmeyen oyuncu sayısı 130.
130.
130 oyuncu. 2 yılda. Ve bir tanesi hiç oyun bile oynamadı. İsmini biliyorsunuz. Spas Delev diye bir adam. Bulgar bir oyuncu.
Hala para ödüyorsun adam.
Hala para ödemiyor.
Bitmiyor adama borcu.
Bitmiyor adama borç.
Hı.
Yani o kadar kötü yönetilmiş, o kadar kötü yönetilmiş ki reçete, reçete, reçete. Ya Vahap Seçer reçetenin içerisinde para verecek değil. Ve balık tutmayı öğretmek istedi. Yani dedi ki ya size balık veriyorum, yiyorsunuz.
Evet.
Anti bitti. İşte istavrit verdik bitti. Palamut, Orkinos'a kadar geldi. Doymuyor yani, doymaz. Balina versen doymaz bu sistem.
Şey ne diyor? O filmin Kolpaçino. Lokum güzeldi.
Evet. <laughs> Haliyle işte o dediğiniz noktaya gelirsek öyle özetleyeyim. Yüzleşme buradan başlayacak. Birincisi Mersin İdman Yurdu yönetimine talip olan kişiler başta Mersin Büyükşehir Belediyesi ve diğer büyük firmalar olmak üzere onlara diyecekler ki ya bize balık vermeyin. Bize balık tutmayı öğretin. Gerekiyorsa bize avukat verin. Gerekiyorsa muhasebeci verin.
Bir de şey der.
Hesap uzmanı verin. Ve biz bu yamayı bir kapatalım. Hava kaçan.
Bir aklayalım kendimizi.
Bir kendimizi aklayalım. Kaçışı bir engelleyelim. Yani üstten doluyor, alttan kaçıyor sürekli para.
Aslında kaçan yerler de bellidir.
Bellidir. Onlar da işte uzaklaşacak ama programın başında da hani söyledik. Biz bile mesela söyleyemiyoruz, hani çekiniyoruz ya da o topa girmek istemiyoruz. Ama bugüne kadar İdman Yurdu üzerinden zengin olanlar, İdman Yurdu üzerinden payını döndürenler vesaire zaten belli ortada.
Evet.